Gönlümden gönlünüze gönül dolusu merhaba sevgili dostlar. Cimri bir adam tüm mal varlığından emin olmak için her şeyini satar ve altına çevirir. Altınlarını yer altına gömüp ara sıra kontrol eder. Her gün gömdüğü altınları kontrol ederken çalışanlarından birinin dikkatini çeker bu durum ve kendisini gözleyen çalışanı orada bir hazine olduğundan kuşkulanır. Gece gömdüğü yere gider ve altını çalar. Cimri adam ertesi sabah altının yerinde yeller estiğini görür, ağlayarak saçını başını yolar. Onu bu arada böyle perişan gören komşusu nedenini öğrenince şöyle der. Kendini üzme, bir taş alıp aynı çukura koy ve o taşın altınların olduğunu düşün. Çünkü kullanmayı hiç düşünmediğine göre taş da aynı işi görecektir. Elimizdekilerin değeri sahip olmakla değil, kullanmaktadır. Sahip olduklarının hiçbirine benim deme sevgili dostum. Sadece de ki yanımdadır. Ne altın, ne toprak, ne sevgili, ne hayat, ne ölüm, ne huzur, ne keder. Daima seninle kalmaz. Hoşça kalın ama hep dostça kalın. Kanalımıza da dostça abone olmayı, videolarımızı da dostça beğenmeyi unutmayın.